Şimdi şu kitapta hemen göstermek istiyorum.
Yani
Bu e, Fazıl'ın son kitabı, Suya yazılan. E, ilginç, çok kolay okunan bir kitap. Hem kendisiyle ilgili sadece kendisinden bahsetmiyor. E, benden de bahsediyor içinde. E, Selçuk Yöntem'den de bahsediyor. Amadeus oyununun yönetmeni Işıl Kasaboğlu'ndan, e, hatta oradaki genç oyunculardan da e, söz ediyor.
yani çok beğendim ben sizin oyununuzu.
Çok teşekkür ederiz efendim.
İlk, ilk seslendirişine geldim.
Evet, evet.
Hakikaten çok etkileyici oyunculuklar ve sahneye konumdu.
Evet. Evet.
Ben çok sevdim ve yazdım. Bu kitap makalelerden oluşuyor.
Ama burada ama burada burada ama bu yani şu, şu, şu da e, ilgimi çekiyor. Çünkü bu e, ellinci yaşınla e, ilgili bir kitap sonuçta ve elli yaşını bitirmiş, e, biraz da artık e, hayat ve ölüm konusunda düşünmeye başlamış bir adamın kendi kitabı içerisinde bir başkalarının sanatını övmesi e, az rastlanır bir durumdur.
Evet.
Ya da e, dinginlikten, sessizlikten e, bahsetmesi. Burada e, bu Amerika Birleşik Devletleri'ne verdiğin konserlerde ve diğer konserlerde de bir Türk olarak ne kadar yalnız olduğundan söz ediyorsun bazı e, bölümlerde.
Evet.
Bu ilginç çünkü e, evet işte burslu okudun, şudur budur falan filan ama hiç utandırmadın e, sana bu imkanları verenleri.
Yani Türk çok fazla Türk sanatçısı yok dünyada.
Çünkü sadece şey olarak değil, piyano çalan değil.
Yani Türk deyince bir egzotik bir durum da var.
Hayır, gittiğin yerlerde.
Bir ön yargı var.
Evet, ay bir de şöyle bir şey var. Zaten diyelim ki e, Hollywood'da e, örnekse Yahudi olmak e, Hollywood'da bazı kapılar açar. Ya da işte e, diyelim ki e, Amerika'da cumhuriyetçi olmak ya da demokrat olmak bazı kapıları açabilir. Ya da yine Amerika'da e, efendim bazen Meksikalı olmak kapıları açar, bazen Meksikalı olmak kapıların suratına kapanmasına neden olur. Ama senin gittiğin hiçbir yerde, hiçbir organizatör, hiç kimse, hiçbir orkestra şefi, hiçbiri Türk değil.
Hiçbiri Türk değil. Hiçbiri değil.
Evet ve yani e,
Yani büyük Berlin, Londra, New York, Boston, yani büyük önemli mekanların şeyinde gelmiş biri de yoktu.
peki Müslüman bir ülkeden gelmiş olmanın bir torpili o da yok. Ha şimdi bu artık her şeyden daha kötü yani.
O da yoktu. Yani ben ben e, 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 şimdi şöyle, yani o, o Almanya'daki ilk
Yani Japon olmak bile işe yarayabilir. Çünkü bir sürü çok Japon var.
çok Japon var. Doğru.
Yani evet.
Çok Çinli var.
Çok Çinli, evet.
Hintli bir benim bildiğim Zubin Mehta'dır. O da bir yalnız yol gitti kendi hayatında.
Evet.
Çok fazla Musevi var tabii.
Tabii ki.
Çok fazla Ermeni var ve bunlar tabii Amerika'da aynı zamanda lobileşmiştirler de.
Lobiler var tabii ki.
Lobilerin bir de, bir de direkt seni karşısına alan lobiler de olabilir. Yani bu, bu herif Türk diye biz deha da olsa dünyada en iyi o da çalsa Biz bunu yok ediyoruz ki yaklaşımları da oluyor.
Hiçbir şeyin mi yoktu? Hiçbir şey mi yok?
Zor bir kurtlar sofrası bu.
Evet.
Dengesi zor.
Onu bahsediyorsun zaten gençlere, gençlere tavsiyelerde e, yani o yalnızlıktan.
Ama ben Amerika... Evet, altı yedi yıllık Amerika hayatımda yani New York Filarmoni ile on iki kez çaldım ve, ve, ve C D yaptık. New York Filarmoni ile Gershwin, Amerikalı bestecinin eserlerini çaldık.
Evet.
Güzel de bir C D'ydi, bin dokuz yüz doksan dokuz. <coughs> Amerika'da bana menajerim dedi ki yani Amerika'da yaşayan on bin piyanist var. Ve New York Filarmoni ile çalan sadece on tane var. Sen bunların arasına girdin şu anda dedi. Bir, bir şeyi başarmıştım ben yani.
Hı.
Bu altı yedi yıl sonrası sonunda. Bir yere varmışım. Bu sonuçta işin özü bir şeyi iyi yaparsan, gerçekten iyi yaparsan tüm güçler bir araya gel, gelse de bir yolu var. Bir umut var.
Burada bir parantez açalım. Ben e, tabii ki bizi izleyen gençler için, müziğe ilgi duyanlar için ya da hiç e, alakasız bir bakayım bakayım bu e, ne yapıyormuş bu Fazıl Say diyenler için e, şunu biraz tarif etmeni rica edeceğim. E, biraz cahilce bir soru sorarak tarif etmeni rica edeceğim. Şimdi diyelim ki e, büyük bir filarmoni, şöhretli büyük bir filarmoni orkestrasıyla konser veriyorsun.
Hı hı.
Ya da senfoni orkestrasıyla. Piyanonun başındasın.
Evet.
Ve burada böyle e, elinde hani bir şimdi çok moda olan müzik yarışmaları falan gibi böyle sahnenin önüne gelip seyirciye kendini alkışlatmak, e, acınmak ya da şımarıkça davranmak ya da efendim şarkıya hiç tahmin edilmeyen bir çeşitleme koymak falan filan gibi şeyin yok. E, olanakların yok. Bütün popüler işlerde gördüğümüz. Burada çok sınırlı bir alanda kendi farkını, farklılığını, niçin o on kişiden biri olabildiğini göstermek durumundasın. Yani bu, bu, bu enteresan çünkü bayağı bir kısıtlı bir alandasın ve zaten maksat, maksat ve de en korkulan şeyin olmaması maksat. Yani en ufak bir hata e, zamanlamada ya da tuşede ya da stilde ya da şunda bunda, cahilce soruyorum, tekrar altını çizeyim. Zaten maksat bu. Burada ne yapıyorsun ki, ne yapıyorsun ki seni alıp en önemli on kişinin arasına koyuyorlar? Ne kadar olanağın var farkını gösterebilmek için?
Ee,
Eğer birisini yorumluyorsan, Beethoven'ı ya da Mozart'ı ya da başka birisini.
şimdi sorduğun şeyin vardığı, varacağı nokta özgünlük olacak.
Hı hı.
Bir sanatçının özgün olması, yani takatuka çalan dokuz bin kişiden farklı bir iş yapıyor olması lazım. O ne? Bunu mu soruyorsun? O, o, o.
Evet, bir ruhu mu var mesela? Ruhu varsa nasıl var? O ruhu ne yapalım, reklam mı girelim? Ne yapıyorsun ki aslında bana göre, yani belki Çok iyi bir klasik müzik dinleyicisi değilim ve senin yaptığın özgün çalışmalar dışında büyük bestecilerin e, eserlerini seslendirirken ne yapıyorsun ki sen dünyada bu kadar özel bir yerde duruyorsun sorusunu bence cahilce olan soruyu yöneltmiştim.
Hı hı.
Buyursunlar.
Şimdi iki üç perspektifi anlatmama izin verir misin?
Lütfen efendim.
Tamam. Ee, ben beş yaşında Mithat Fenmen demin anlattım. Piyano dersine başladığımda o ilginç bir şey yapıyordu. Derse ilk girdiğimizde Fazıl, beş yaşındayım ben. Bugün piyanoyla gördüklerini anlat. Ee, yani ne trafik kargaşası, kornalar, arabalar, okulda oynadın, futbol oynadın, derse girdin, ne gördüysen piyanoyla o anda çal ve onu yap. Yani doğaçlama, improvizasyon.
Hı.
Bu zaten ben de besteler yapmaya meyilliydim. Beni bir besteci yapmaya başlayan unsur oldu. Şuraya varmak istiyorum. Sonuçta da ben şu anda doksan beş doksan yedi eseri olan bir besteciyim. Yani eserlerim, senfonik eserlerim, oda müziği, piyano eserlerim, şarkılarım vesaire var. Ee, şunu demek istiyorum. Birisinin piyanist besteci olması, aynı zamanda besteci olması, bu bahsettiğimiz on bin piyanistin içinde belki sadece hakikaten birkaç tanesi aynı zamanda besteci.
E, o, o da o, özür dilerim.
Bu, bu önemli bir, bu, bu, bu bir fark ama bu bir fark.
Burada da başka bir zorlama var. Bir de bir
Bir, bir besteci, bir dakika anlat, anlatmama izin verirsen.
ben virtüöz olarak soruyorum ama besteci virtüöz olarak değil.
Bir, evet, bir besteci, şimdi şöyle.
Orada da sınırları zorluyorsun çünkü.
Şimdi Beethoven'ın piyano konçertosunu çaldığımızda mesela orada bir kadans denilen piyanonun solo kaldığı ve onu yorumcunun çaldığı bir yer vardır. Onu e, romantik dönemdeki bestecilerin yazdıklarını genelde çalarlar. Ben halbuki kendi kadanslarımı yazmaya başladım. Şöyle bir fark var Okan. E, on dokuz, on sekizinci on dokuzuncu yüzyıl Batı kültüründe Mozart, Beethoven'ı bilir, sen de oynadın ama diyorsun. Bu adamların hepsi besteci, piyanist.
Evet.
Hiçbiri bilmem ne değil. Yani sadece besteci, hiç piyano çalmayan besteci değil. Ya da e, çoğunlukla e, sanatını performe eden, yani bugünkü cazcılar gibi e, ler.
Evet. Evet.
E, Rahmaninoff'a kadar. Ki Rahmaninoff'tan sonra orada bir gap var. Bir, bir yetmiş seksen yıllık bir boşluk var diye düşünüyorum ben. Ve ondan sonra benim bu ısrarla kendi eserlerimi çalmaya yöneltmem e, şeyi, e, seyirciyi ilginç bir noktaya da sürükledi. Yani bu herif hem beste yapıyor, konçerto çalıyor, arkasından senfonik eser bestelemiş, onu da çalıyor vesaire gibi. E, bir özel bir yere doğru sürüklemeye daha doksanlarda, yani ben yirmi yirmi beş yaşlarındayken başlamıştı.